Herkese merhaba. Bu videomun konusu Nijerya'daki kıtlıktan dolayı ölmek istemeyen ve bu yüzden de kaçak olarak Yunanistan'a göç eden ailenin 3. çocuğu ve şu anda da dünyanın en iyi basketbol liginin süperstarı Giannis Antetokounmpo. Giannis Antetokounmpo 1994 yılında Yunanistan'ın Atina kentinde dünyaya geldi. Annesi ve babası tarlalarda amelelik yaparak geçimlerini sağlıyordu. Doğan oğullarına Moğolca'da merhametli tanrı anlamına gelen Giannis adını verdiler. Mülteci bile olmadıkları bu ülkede her an sınır dışı edilme ihtimalleri vardı. Ayrıca Giannis bu ailenin tek çocuğu da değildi. Bir abisi ve iki erkek kardeşi vardı. Giannis 12 yaşına geldiğinde kardeşleri tarlada çalışırken o pazar yerlerinde çakma gözlük ve saat satıyordu. Yani hayat onun için pek de güzel başlamamıştı. 13 yaşına geldiğinde basketbolla tanıştı. Bu onun için büyük bir dezavantajdı. Çünkü akranları daha teknik ve kaliteli oyunculardı. Fakat Giannis'in büyük bir fizik üstünlüğü vardı. Yıllar geçtikçe kendini geliştiren Giannis oynadığı takımın lideri olmayı başarıyor ve koçlara bu çocuk da kim dedirtiyordu. Atletikliğiyle akranları arasında net bir fark yaratan Giannis artık sokaklarda bir şeyler satarak geçinmek istemiyordu. Düzenli antrenmanlara gidiyor ve sokakta saatlerce şut çalışıyordu. 18 yaşına geldiğinde ilk profesyonel takım olacak olan Yunan 2. Lig ekibi Filatltikos takımıyla anlaştı. Fakat sorunlar bir türlü bitmiyordu. Nijeryalı olduğuna dair bir belge olmadığı için ve Yunanistan'da da göçmen olduğu için pasaport alamıyordu. Yani resmen devletsizdi ve doğum belgesi yoktu. Fakat bunların hiçbiri Giannis'e engel olamıyordu. Daha sıkı çalışıyor, daha iyi bir yaşam için her şeyini ortaya koyuyordu. Kısa sürede adından söz ettirmeyi başarmıştı. Bu genç yıldızı izlemek için takımlar scout ekiplerini göndermeye başlamıştı bile. Olağanüstü fiziği ve oynadığı basketbol ile NBA gözlemcilerinin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Takvimler 2013 yılını gösterdiğinde ise Giannis için NBA serüvenine başlama zamanı gelmişti.
With the 15th pick in the 2013 NBA Draft, the Milwaukee Bucks select Giannis Antetokounmpo from Athens, Greece.
Birinci tur 15. sıradan draft edilen Giannis artık hayalini gerçekleştirmiş bir NBA oyuncusuydu. Çaylak sezonunda 6.8 sayı, 4.4 rebound ve 1.9 asist ortalamalarıyla oynadı. Kimilerine göre gelecekte bir NBA yıldızı olacaktı, kimilerine göre de standart bir NBA oyuncusu. Fakat çıktığı her maçta özel olduğunu, çok yönlü bir oyuncu olduğunu hissettiriyordu. Atletizmi, top sürme yeteneği, savunması harikaydı. Tek sıkıntısı şutu gibiydi. Giannis de bunun farkındaydı ve günümüz NBA'inde şutu olmadan yer edinemeyeceğini biliyordu. Artık idmanlarının büyük bir kısmını şut atarak geçirmeye başlamıştı.
2014-2015 sezonuna geldiğimizde Giannis daha fazla forma şansı buluyordu. Artık NBA starlarına kafa tutar hale gelmişti fakat hala fiziği diğer NBA starlarına göre cılız kalıyordu. Ve bu sezonu çaylak sezonunda attığı sayının iki katını atarak kapattı. 2015-2016 sezonuna geldiğimizde ise artık takımın yıldızı konumuna gelmişti. Şut atabiliyor, inanılmaz bitirişler yapıyor ve sahanın her yerinde oynayabiliyordu. Tarihler 2018-2019 sezonunu gösterdiğinde takımın başına yeni gelen Mike Budenholzer takıma köklü bir değişim yaşattı. Brook Lopez kariyerinde denemediği kadar şut deniyor ve inanılmaz şutlar sokuyordu. Giannis ise adeta 5 numara oynayan bir canavara dönüşmüştü. Bu sezonu 27.7 sayı, 12.5 rebound ve 5.9 asist ortalamasıyla kapattı. Ayrıca takımı Milwaukee Bucks'ın sezonu birinci sırada bitirmesini sağladı. Playoff'larda ise Toronto ile eşleşen Milwaukee seriyi 4-2 kaybetti. Giannis bu muazzam sezonun ardından MVP adayı gösterildi. Diğer rakipleri kimilerine göre tarihin en iyi hücum oyuncusu olan ve sezonu 36 sayı ortalamayla bitiren James Harden ve Oklahoma'nın yeni yıldızı Paul George'tu. Ve zamanında evine para getirmek için 12 yaşında pazarlarda saat satan bu çocuk artık dünyanın en iyi basketbol liginin en iyi oyuncular arasından en değerli oyuncu ödülünü kazandı. Umarım ileride daha büyük başarılarla karşımızda olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.